Merhaba arkadaşlar, görüşmeyeli umarım iyisinizdir. Bugünkü anlatacağımız konu kareköklü sayılar. sekizinci sınıfta temeli veriliyor arkadaşlar. dokuzda da işleyeceğiz bu konuyu ve T Y T sınavında da soru mutlaka gelecektir. Hemen hatırlatmamızı yapalım. Buna benzer birkaç video çekmiştim. Yalnız görüntüde oluşan hani net görünmüyor, bulanık görünüyor hocam diyenler için tekrardan çekeceğiz. O yüzden bunun videosu önceden yüklenmişti ama biz bugün tekrardan çalışacağız. Şimdi karekök işlemi arkadaşlar, kareköklü ifadeler dediğimiz ifade bu sembolle gösteriliyor ve kök alma işlemi alanı verilen bir karenin bir kenarını bulma işlemidir aslında. Yani alanı yüz olan bir karenin e, kenarları ne olur? on çarpı ondan yüz. Bize yüzü veriyorlar. Biz bir kenarı bulmaya çalışıyoruz. Buna kök alma işlemi deniyor. Kök içindeki bir ifadenin dışarıya çıkması için tam kare olması lazım. E o zaman tam kare olan sayıları ezbere bilmemiz gerekiyor. birin karesi bir, ikinin karesi. Ben buraya ona kadar yazdım ama size tavsiyem yirminin karesine kadar ezbere bilirsek ilerleyen süreçlerde sorularda işimize yarayacak. yüz, on ile onun çarpımı kökten dışarıya çıkabilmesi için tam kare dedik veya bir diğer deyişle içeride iki tane aynı sayıdan olursa o kare ile kök birbirini götürüyor, dışarıya bir tane olarak çıkıyor. Hocam bu iki nereden geldi diye düşünmeyin. Karekökte burada görünmeyen bir iki vardır. otuz altı, altı ile altının çarpımı iki tane altı dışarıya bir tane altı olarak çıkıyor. yüz yirmi bir, on bir ile on birin çarpımı iki tane on bir dışarıya bir tane on bir olarak çıkıyor. Tekrar videosu olduğu için biraz daha seri ilerleyebiliyoruz. Normalde bunları yazarak yaptığımızda daha uzun bir video çekmiştik zaten. Şimdi toplama ve çıkarma işlemine geldiğimiz zaman kareköklü sayılarda toplama ve çıkarma işlemi yapmak için kök içlerinin aynı olması gerekiyor. Aksi halde biz bu ifadeye dokunamayız. Burası önemli. Yani kök x demişiz mesela formülde. Biz örneklerini gösterelim. iki kök beş, altı kök beş, eksi üç kök beş. E, kökler hep aynı. iki ile altıyı toplayın sekiz, üçü çıkarırsam beş kök beş. iki kök üç ile üç kök ikiyi toplamak istersem birinin kökü kök üç, birininki kök iki olduğu için dokunamam, bu şekilde kalır. Kök içleri aynı olması gerekiyor. Yalnız çarpma ve bölme işlemi daha kolay. Kök içlerin aynı olmasına gerek yok zaten. Burada da yazdık. Olması gerekmez. E, gerek olmadığına göre katsayıları kendi arasında çarpacağız. Kökleri kendi arasında. Gayet basit. Herhangi bir şey ezberlememize de gerek yok. Bir şeyi yorumlamamıza da gerek yok aslında çarpma ve bölmede. iki ile üçü çarptık altı. beş ile ikiyi çarptık on.
Kök olmadığı zaman bazı sorular değiştiriyor tarzı. Kök yoksa ikisi de katsayı demektir. Çarpın on iki, beşi direkt yapıştırın. Önünde bir ifade yoksa gizli bir varmış gibi düşünüyoruz. İkisini çarptım kök altı, bir ile yediyi çarptım. Daha doğrusu direkt bunun katsayısını yapıştırın geçsin arkadaşlar. Şimdi geldik tam kare olmayan ifadeleri kökten nasıl dışarıya çıkaracağız? Şimdi bakın x kare demiş y. E bu iki tane olduğu için dışarıya bir tane olarak çıkıyor. İçeride bir tane olan garibandır diyoruz. İçeride kalıyor zaten. sekseni önce çarpanlarına ayırdım. iki, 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 ikiden dört tane var. E kök, karekök demek burada iki var demek. dördü ikiye bölüyorum. iki üzeri iki olarak çıktı. Bu bir tane olduğu için içeride kalıyor. Veya şöyle yapabiliriz, daha pratiktir. seksen dediğiniz on altı ile beşin çarpımıdır. on altı bir tam kare olduğu için dışarıya dört diye çıkar. Bazı sorularda sıkça kullanılan ifadeler var arkadaşlar. Bunları iki çarpana ayırmamız gerekiyor ama unutmayın, ayırdığınızın biri mutlaka tam kare olması gerekiyor. Bu bize kolaylık sağlar. yüz yirmi beşi gördüğümüzde aklımıza yirmi beş ile beş gelecek. yetmiş ikiyi gördüğümüz zaman otuz altı ile iki gelecek. doksan sekizi gördüğümüz zaman da kırk dokuz ile iki gelmesi gerekiyor. Şimdi kareköklü sayılarda sıralama yaparken katsayılar kök içine alınır. Sonrasında zaten kök içi büyük olan her zaman büyüktür. Yani katsayılı olarak yaptığımızda sıralamada kafamız karışıyor. Katsayılara göre mi sıralayacağız, kök içlerine göre mi sıralayacağız diye. O yüzden biz tek bir düzeni olsun diye hepsini kökün içerisine girdiriyoruz. Tabii kökün içerisine girdirirken katsayının karesini alarak girdiriyoruz. Bakın iki içeriye karesi dört olarak giriyor. beş ile dördü çarptım yirmi. üç içeriye karesi dokuz olarak giriyor. iki ile çarparsak on sekiz. beş yirmi beş diye giriyor. üç ile çarparsak yetmiş beş. yetmiş beş daha büyük olduğu için bunun temsil ettiği sayı beş kök üç en büyük. Sonra yirmi büyük iki kök beş. Sonra da on sekiz büyük üç kök ikiyi yazarak sorumuzu sonlandırmış oluruz. Geçtik. Şimdi sıralama yaparken sayılar büyükse kök içinde de büyüktür. Biraz önce örneğini vermiştik zaten ama burada yine hatırlatma yapmış olalım. Kök on küçüktür kök yirmiden, o da küçüktür kök yirmi birden. Bölme işleminde birleşmişi parça parça yapabildiğimiz gibi parçalanmış olarak verilirse de birleştirebiliyoruz. Yani kök on beş ile kök yirmi yedi bölümse tek kökü alıp ikisini de üç ile sadeleştirip kök beş bölü dokuz veya ayırırsam kök beş dokuz da dışarıya üç olarak çıkar arkadaşlar.
Bunlar temeli aslında arkadaşlar. Hani sekizinci sınıf olarak anlatıyoruz ama bu sekizde de ve dokuzda işinize yarayacaktır. Ama T Y T moduna geçeceğimiz zaman biraz daha detaycı sorular, biraz daha zor veya yoruma açık sorular, işlem kabiliyeti biraz daha artacak. Hatta dokuzda buna kareköklü demeyeceğiz, köklü ifadeler diyeceğiz. Çünkü niye? Burada kökteki ifadede arkadaşlar kareköklü budur, iki vardır. Köklü ifadeler dersek buraya üç geldiği olacak, beş geldiği olacak. Onu da işte dokuz ve T Y T'ye kaymış olacağız. İrrasyonel sayılar iki tam sayının oranı şeklinde yazılamayan sayılara irrasyonel diyoruz. Başka tarzlarda kök dışına çıkaramadığımız sayılara irrasyonel sayı diyoruz. Pi de artık klasik bir irrasyonel sayıdır. Pi'yi gördüğümüzde yapıştırıyoruz irrasyoneli. Pi irrasyonel sayıdır. Kök yedi bakın kökten dışarıya çıkamadığı için irrasyoneldir. Kök on altıyı görünce hocam irrasyoneldir demeyin. on altı dışarıya dört diye çıkar, dört de rasyoneldir. Kök yirmi dört ile beşin çarpımı dört dışarıya iki diye çıktı ama hala kökten dışarıya çıkamayan olduğu için irrasyoneli yapıştırıyoruz. Virgüllü sayılar daima rasyoneldir. Niye? Normal ondalık gösterim de kesir olarak yazılabilir. Devirli ondalık gösterim de kesir olarak yazılabileceği için direkt irrasyonel sayılardan çıkarmış oluyoruz arkadaşlar. Şimdi sorularımıza geldik. Sorularda bilerek arkadaşlar çıkmış bursluluk ve son iki yılda çıkmış bursluluk ve e, L G S sorularını kullandım ki rutin soruları zaten daha sonra soru çalışması olarak da anlatabiliriz. Şimdi iki bin on sekiz burslulukta gelmiş. A ve B hangisi olabilir demiş. Şimdi bakalım arkadaşlar A ve B noktaları arasındaki uzaklık ne olabilir? bir, iki, üç, dört. En fazla dört olabilir arkadaşlar. O da on altı demektir. En az da ikinin karesinden kök dört. Yani A ile B'nin toplamı veya arasındaki uzaklık kök dört ile kök on altı arasında olması gerekiyor. E bu seçeneklere baktığımız zaman sadece kök onun olduğu bariz görülüyor. Aşağıdaki ifadelerden iki bin on sekiz yine burslulukta gelmiş. Aşağıdakilerden hangisi bir irrasyonel sayıdır? E bakın arkadaşlar direkt A seçeneği çıkıyor zaten. dört ile üçün çarpımı dört dışarıya iki diye çıkıyor. Kök üç çıkamadığı için irrasyonel sayıdırı işaretleyebiliriz. Şimdi A ve B doğal sayılardır. Bunlar bize lisede çok yarayacak. Şu an sekizsiniz ama. Kök kırk sekiz A kök B olduğuna göre A'nın alabileceği değerler toplamı kök kırk sekizi bir kök kırk sekiz olarak yazabiliriz. Daha sonra ikinin karesi dört ile on sekiz, dört ile on ikidir. dört dışarıya iki diye çıkar. Bu şekilde de yazabilirim. Veya on altı ile üçün çarpımıdır. on altı dışarıya dört diye çıkar arkadaşlar. A'nın alacağı değerler toplamı diyor. iki, dört ve birin toplamı da yedi olur arkadaşlar.
iki yüz kırk ile bir A sayısının çarpımı tam kare ise iki yüz kırkı parçaladım. iki tane iki, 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 iki tane olanlar tam karedir zaten. iki tane iki var, güzel. iki tane iki var. üçten bir tane varsa bir tane de A'da olacak ki tam kare olsun. beşten bir tane var. Bir tane de A'nın içinde olsun ki tam kare olsun. O zaman A'nın değeri üç ile beşin çarpımından on beş olarak çıkar. yedi ve onu vermiş. Hemen ben göz kararı olarak sekiz burasıdır dedim. dokuz burasıdır. on da burası tuttu arkadaşlar. Demek ki A sekiz ile dokuz arasında. sekizin karesi kök altmış dört. dokuzun karesi kök seksen bir arasında olacak. Ama bunlar gitti. iki tane var. Ama altmış dörde daha yakın olacağı için arkadaşlar Denizli'yi işaretlememiz gerekiyor. Bu soruda iki bin on sekiz L G S'de gelmiş. L G S de giderek zaten soruları anlamaya yönelik olduğu için biraz daha uzatıyor arkadaşlar soruları. Her soru böyle kısa olacağını zannetmiyoruz zaten. Altan ve Can defterlerinin kenar uzunlukları santimetre cinsinden doğal sayı olan birer kare çiziyor. İkisi de çizdi. Altan'ın çizdiği karenin alanı kenar uzunlukları yedi ve dokuz olan dikdörtgenin alanından büyük. yedi ve dokuz ise yani altmış üç oluyor alanı arkadaşlar. altmış üçten büyükse altmış dört olmak zorunda kare olduğu için kenarlar sekize sekiz olur. Can'ın çizdiği karenin alanı ise bundan küçükmüş. altmış üçten küçük en yakın tam kare ne var? kırk dokuz var. O zaman kenarlar yediye yedidir. Neyi sorduğunu bilmiyoruz hala. Buna göre Altan ile Can'ın çizdiği karelerin alanları farkı en az kaçtır? altmış dörtten kırk dokuzu çıkarırsak on beş olarak buluruz. sekiz ile yedileri bulmamıza gerek yokmuş aslında. iki bin on sekiz L G S. Alanı yüz on sekiz metrekare olan bir evin dikdörtgen biçimindeki odaları ve salon dışındaki bölümlerinin toplam alanı otuz dört. Hemen çıkardım. seksen dört arkadaşlar salon ve odalar dışındaki kalan otuz dört dediği için. Ve diyor arkadaşlar salonun alanı metrekare cinsinden bir tam kare sayıdır ve odaların alanları toplamından küçüktür. Salon ve odaların toplamı seksen dörttü. Eğer eşit olsaydı kırk ikiye kırk iki olacaktı. E, odalardan salon küçükse kırk ikiden küçük en yakın tam sayı tam kare arkadaşlar otuz altıdır. Demek ki benim salonum arkadaşlar otuz altı. Şimdi kısa kenarımız kök on sekizmiş. Yani üç kök iki çıkardığınız zaman nereden bulduk hocam derseniz dokuz ile iki, dokuz dışarıya üç diye çıktı. Şimdi üç kök iki ile neyi çarparsam otuz altı olur. Kök iki ile kök iki yazdım buraya ki iki olsun, üç ile çarparsam altı. otuz altı olması için de demek ki katsayısının da altı olması gerekiyor. Demek ki diğer kenarımız altı kök iki olacak.
Toplama işlemi var. iki bin on dokuz burslulukta gelmiş. En küçük olanı iki ile on altı diye ayırıyorum. Oluşan buradaki iki kopyamdır bu tür sorularda. Hepsi ikiye bölünüyordur. Bakın ikiye bölünmüş yüz, ikiye bölünmüş altmış dört. altmış dört sekiz diye çıktı. on altı dört diye, otuz iki burada hata yapılmış. dört diye arkadaşlar yüzde on diye çıktı. Hemen burayı on iki yapalım arkadaşlar. on ikiden on çıkarsa nerede hata? Aa, doğru. dört diye çıktı. dörtte katsayısı var. on altı. O zaman doğru yapmışız aslında. yirmi dört, on dört kök iki olarak çıkar. Şu benim dikkatimden kaçtı arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. iki bin on dokuz bursluluk. Kök doksan altı ile aşağıdakilerden hangisinin çarpımı bir doğal sayı değildir demiş. Ee, hemen doksan altıyı çarpanlarına ayırdık. dört kök altı olmuş oldu. Doğal sayı olması için seçeneklerde de kök altı olması gerekiyor. dört ile altının çarpımı iki kök altı oluyor. üç kök altı kök altı var oluyor. on iki ile kök altı ama on iki dışarıya çıkmadığı için olmayan cevap C seçeneğidir arkadaşlar. Bir diğer sorumuza geldik. Aşağıdakilerden hangisi bir irrasyonel sayıdır? Virgüllerin hepsi rasyonel demiştim. yirmi beş dışarıya beş diye çıkar. beşi beşe bölersem bir rasyonel. Virgüllerin hepsi rasyonel demiştik. Bakmamıza gerek bile yok. D seçeneği demek ki irrasyonel olarak oluşur. Devam ediyoruz. iki bin on dokuz bursluğa geldik. Fark ettiyseniz arkadaşlar bursluluk soruları biraz daha kısa, L G S soruları biraz daha uzun. Ona dikkat edip demek ki bursluğa çalışırken ona göre çalışmamız gerekiyor. Eğer ki odaklanma noktamız L G S sınavıysa ona göre odaklanacağız arkadaşlar. Sayı doğrusu üzerinde üç kök on dokuz sayısına en yakın doğal sayı hangisidir? Bir kere sıralama yaparken ne demiştik? Katsayılar kök içine girmezse bilemiyoruz. İçeriye girdirdim dokuz, çarptım yüz yetmiş bir. Burada işte şu yirmiye kadar dersin başında söylemiştim. yirmiye kadar ezbere bilirseniz işiniz kolay olur. on ikininki yüz kırk dört, yüz altmış dokuz, yüz doksan altı, iki yüz yirmi beş. Oluşan yüz yetmiş bir hangisine daha yakın? yüz altmış dokuza yakın olduğu için cevap on üç olması gerekiyor. iki bin on dokuz L G S'ye geldik arkadaşlar. Geçen yıl çıkmış daha. Şimdi kareköklü sayılarda toplama çıkarmayı vermiş. Bir vinç kolu varmış ve yük varmış. Yükün yerden yüksekliği kök yüz yirmi beş, yükün vinçe olan uzaklığı kök kırk beş. Burayı hesapladım ben üç kök beş. Burayı da hesapladım beş kök beş. Devamını okuyalım şimdi.
E, yük diyor kök beş birim yukarı çekiliyor diyor. Yukarıya çekilirse demek ki bunun buraya olan uzaklığı iki kök beş olacak. Kök beş yükseldiği için aşağıya olan uzaklığı da altı kök beş olacak. Aralarındaki farkı soruyor soru arkadaşlar. altı kök beşten iki kök beş çıkarsa aralarındaki fark dört kök beş olarak çıkar. Soru uzun gibi görünüyor aslında ama mantığını anlayıp ne yaptığımızı bilirsek arkadaşlar gayet basit. Bunu almamışım. Muhtemelen bu da e, iki bin on dokuz veya M E B'in örnek sorularındandır diye düşünüyorum. Elimizde bir dikdörtgen varmış. Bunu vermiş arkadaşlar. E, ne demiş? Burayı yirmi yedi olarak vermiş. Bunun kesilen parçanın üç katı olduğunu vermiş. dokuzu buraya yazmışız. yirmi yedi olan bir kare olduğuna göre üç kök üç ile üç kök üçtür. yirmi yediyi içeriye alırsak kök içine dokuz üç diye çıkar. O zaman şu dikdörtgenin alanını sormuş bize. Burası üç kök beş. dokuz olması için kısa kenarının da kök üç olması gerekiyor. Soru da zaten bizden onu istiyor. M E B'in örnek sorusu. Bir e, kutucuklardan oluşan ifadenin içerisinde boyanarak e, M harfi oluşturulmuş. E, bu kenar on iki kök iki, bu kenar sekiz kök üç. Baktığımız zaman böldüm. Şu yükseklik arkadaşlar iki kök ikiymiş. Burayı da sekize bölersem şurası da kök üçmüş. Birinin alanını bulup tamamının alanını bulmak daha mantıklı aslında ama alanı mı soruyor bilmiyoruz. Soruyu bir okuyalım. Şu an için yapacağımız yerleri yaptık zaten. Ee, ne demiş? Boyalı alan oluşturulmuştur demiş. A tüpü, B tüpü, C tüpü varmış. Boyadıkları bunlarmış. Her tüpten en az birer tane kullanılıp en az sayıda tüp kullanmam gerekiyor. Şimdi her tüpten birer tane kullanacak. Onu alacağız. Ama en az tüp kullanmak istiyorsam en fazla alanı boyayan tüpten daha çok almaya çalışırım. İkinci etapta ona dikkat edeceğiz. Şimdi birinin alanı iki kök iki ile e, kök üçü çarparsam iki kök altı. Kaç tane var onu sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Boyalı alan on iki ile iki kök altıyı çarparsam yirmi dört kök altı. Hepsinden birer tane alırsam yedi kök altı oluyor. E, boyamam gereken alan yirmi dört kök altı. Çıkarayım. Daha benim on yedi kök altı yapmam gerekiyor. dört kök altılı var burada. dört tane ondan alırım. Bir tane de kök altılık B'den alırım. Yani beş tane burada ekstradan almış oldum. Birer tane de başta alırsam sekiz tane olması gerekiyor. Bugünkü çalışmamızın sonuna geldik arkadaşlar. Bu konuyu tekrar ettikten sonra videodan sonra güzelce bir tekrar edin arkadaşlar. Sonrasında bir veya iki tane yeni nesil soru testi çözmeye çalışın. Ee, bir eksiğimiz kalacağını zannetmiyorum. Anlatılması gereken soru tarzı veya e, konu isterseniz yorumlardan yazarsanız bir sonraki çalışmamızda o konuya öncelik tanıyabiliriz. Görüşmek üzere, iyi çalışmalar arkadaşlar.